Ediyorum.
Değerli basın mensupları, Sayın Destici, yani Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı ve değerli arkadaşlarına ziyaretleri sebebiyle en derin teşekkürlerimi sunuyorum. Hoş geldiler, sefa getirdiler. Kendisinin de sizlerle paylaştığı gibi çok bizim açımızdan istifade ettiğimiz görüş alışverişinde bulunduk. Sayın Erdoğan'ın ortaya koyduğu anayasa teklifine dair veya anayasa yapacağız sözüne dair kendi görüşlerini bizimle paylaştılar. Başka konularda da görüş alışverişinde bulunduk ve gerçekten ben şahsen istifade ettim. Benim arkadaşlarım da aynı noktada. Şimdi e, biz de e, İYİ Parti olarak, hatta İYİ Parti kurulmazdan evvel ben şahsen iki bin on e, anayasa değişikliğine e, hayır demiş ve onun için cidden iyi çalışmış kendine göre bir insanım. iki bin on yedi e, anayasa değişikliğine dair referandumda da e, gene o zaman partimiz yoktu. Şahsen iyi çalışmaya gayret etmiş bir insanım. Türkiye'de e, yeni bir yeni anayasa belki hukuki manada sorunlu olabilir de sıfırdan anayasa. Onu hukukçu olmadığım için bir şey diyemeyeceğim. Çünkü ilk dört maddesine zaten dokunulması, e, değiştirilmesi, tartışılması mümkün olmadığına dair Sayın Destici ile aynı sayfadayız. Partilerimiz de o konuda aynı sayfada. Dolayısıyla öyle baktığınız zaman işte bin dokuz yüz yirmi bir, bin dokuz yüz yirmi dört, bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz seksen iki arada yapılan değişiklikler vesaire anayasaların ortak bir noktası var. Darbeler döneminde yapılanlar da dahil olmak üzere bu dört maddeyle alakalı hiç kimse oraya elini uzatmamış. Şimdi biz e, bugün Cumhurbaşkanlığı e, hükümet sistemi diye sunulan ama e, bizim partili Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dediğimiz her şeyin bir şahsın iki dudağı arasından sıkıştırıldığı ve iki bin on yedide ekonomik manada, hukuki manada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hızlı karar alması gibi konularda uçacaktık, aşacaktık, kaçacaktık. Bunların olmadığını ve Türkiye'nin sıkıştığını gördüğümüz için iyileştirilmiş, güçlendirilmiş parlamenter sistem diye bir tarifle oraya, yani geçmişin getirdiği vesayet odaklarının da ortadan kaldırıldığı, Türkiye bu vesayet sistemi ruh halinden, zihniyetinden bir türlü kurtulamadı.
E, o, o vesayet odaklarının e, siyasetin içine, yönetimin içine elini burnunu sokmadığı ve gerçekten demokrasinin, hukukun, adaletin tesis edildiği, şeffaflığın, liyakat sisteminin, hesap verilebilirliğin tesis edildiği bir sistemi öneriyoruz. Ve e, bunun peşinde de epeydir çalışıyoruz. E, şimdi e, yeni Sayın Erdoğan'ın yeni anayasa e, teklifinin içinde ne var ne yok biz bilmiyoruz. E, dolayısıyla e, Sayın Destici ön yargısız bakın her şeye dedi bize. O ön yargı konusuna katılıyorum kendisinin ön yargısız e, dediği e, konuya. Biz birbirimize ön yargılı olmamalıyız. Sayın Destici ve arkadaşlarının, yani Büyük Birlik Partisi'nde bir özelliği var. Ee, hem Cumhur İttifakı'nın ortaklarıyla iletişim kurma imkanına sahip o sistemin içinde yer aldığı için, hem de Millet İttifakı'nın bileşenleriyle irtibat kurma imkanına sahip.
Evet.
Bu açıdan bu tutumu ve bu pozisyonu da çok Türkiye açısından önemli buluyorum. Bugün bizimle görüştü. Bildiğim kadarıyla önümüzdeki hafta Cumhuriyet Halk Partisi ile görüşecek. Yani ben bildiğim kısmını söylüyorum.
Diğer partilerimizle de görüşeceğiz.
Her e, siyasi partiyle görüşebilme imkanına sahip. Şimdi böyle olunca bu önemli bir pozisyondur. Bu pozisyonun muhafazası Türkiye açısından da önemlidir. Bunu e, paylaşmak isterim. E, dediğim gibi e, bu e, ben e, tam böyle e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun darbeci olduğu, e, Türkiye'de FETÖ'cülerin şöyle olduğu, böyle olduğu bir ters e, gene gerilimli dönemde e, bir e, memleket masası önermiştim Sayın Erdoğan'a. Topla herkesi, ister şeyle topla, e, tek tek topla, ister o masanın etrafında topla. Anayasa vesaire görüşmek anlamında değildi benim söylediğim. Çok sıkışmıştı Türkiye'nin ekonomisi, pandemi vardı, pandemi, ekonomi artı dış politika, Libya ve e, Suriye gibi konularla ilgili olarak herkes, siyasi partiler çalışma yapıyor. Onları aktarsınlar sizlere demiştim ve e, Büyük Birlik Partisi'ni özellikle saymıştım. Mesela ilginç bir şekilde Sayın Erdoğan'ın arkadaşlarından değil ama e, küçük ve minik ortak tarafından neredeyse oklandım. Yani e, bir kurşun sıkmadılar. O vaziyete geçti. Şimdi bunu niçin söylüyorum? Sayın Destici'nin bu ziyaretleri belki Türkiye'nin bu diş sıkarak birbiriyle konuşan e, gruplarının dişlerini açmasına sebep olur. Ziyaretiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli bizim için. Tekrar teşekkür ederim arkadaşlarınıza da size de. E, hoş geldiniz.
Şeref getirdiniz. Buradan bize bir fotoğraf çekecekler. Ondan sonra soru almayayım. Ben soru almayacağım. Evet. Buyurun.
Ben müsaaden olursa alabilirim.
Tabii siz alın ama bir fotoğrafımızı çektirelim, ondan sonra olur.
Tamam.
Buyurun. Böyle çekiyorlar da.
H D P ile görüşmemiz söz konusu değil. Oradaki tavrımız net. Ee, çünkü biz terörle iltisakı olan, e, terörün partisi olduğu açık bir şekilde bilinen bir partiyle bizim görüşmemiz söz konusu değil. Ee, eğer terörle aralarına mesafe koyarlar, P K K'yı, P Y D'yi terör örgütü olarak ilan ederler, e, ülkenin, milletin birliğinin yanında dururlarsa bizim kimseyle şahsi bir problemimiz yok. Bizim davamız millet davası, e, bizim de davamız devlet davası, ülke davası. Evet. Ama H D P dışındaki e, hemen hemen bütün partilerimizle, ister Cumhur İttifakı cephesinde olsun, ister Millet İttifakı cephesinde olsun, ister yeni kurulan siyasi partilerimiz olsun, e, hemen hemen hepsiyle inşallah e, bu zaman dilimi içerisinde görüşeceğiz. Peki, ben de teşekkür ediyorum.
Evet. Teşekkürler. Buyurun.